Geçtiğimiz ekim ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan vergi kanunlarıyla bazı kanunlarda ve 631 sayılı KHK'da değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi Genel Kurul'da kabul edilerek yasalaştı. Toplam 36 maddelik torba kanun, çalışanları, emeklileri ve işverenleri yakından ilgilendiren köklü değişiklikler içeriyor. Türkiye Gazetesi yazarı ve Sosyal Güvenlik Başuzmanı İsa Karakaş, düzenlemenin öne çıkan maddelerini kaleme aldı. SGK'ya borcu bulunan emeklilerin maaşlarından %25'i geçmemek üzere otomatik kesinti yapılacak. Prim, genel sağlık sigortası borçları ve idari para cezaları maaşlardan tahsil edilecek. Uygulamaya ilişkin usul ve esaslar SGK tarafından belirlenecek. Yürürlük tarihi 1 Ocak 2026. Torba Kanun'la Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nda değişikliğe gidilerek malullük, yaşlılık ve ölüm sigortaları prim oranı artırılıyor. İsteğe bağlı sigorta, tarım ve orman işlerinde süreksiz çalışanlar, kısmi süreli çalışanlar ve ev hizmetlerinde çalışanlara ilişkin prim oranları yeniden düzenleniyor. Bu madde 2026 yılı Ocak ayı itibarıyla yürürlüğe girecek. Uzun vadeli sigorta kolları prim oranı artırılarak SGK'nın aktüeryal dengesinin korunması hedefleniyor. Asgari ücretin 7,5 katı olan prime esas kazanç üst sınırı 9 kata çıkarılacak. Düzenleme 1 Ocak 2026'da yürürlüğe alınacak. Emekli sandığı kapsamındaki sigortalıların borçlanma prim oranı %45 olarak uygulanacak. Türk Silahlı Kuvvetlerine ilişkin geçmiş hizmet kabul edilen sürelerde de aynı oran geçerli olacak. Bu madde de 1 Ocak 2026'da yürürlüğe girecek. Götürü bedel üzerinden sözleşme yapılan kamu üniversite hastanelerinin 31 Aralık 2025'e kadar sundukları tedavi hizmetlerinde tahakkuk tutarı sözleşme bedelinden düşükse aradaki fark terkin edilecek. Terkin edilen tutar bakanlık bütçesinden karşılanacak. İmalat sanayinde istihdamı koruma amacıyla 1 Ocak 31 Aralık 2026 arasında uygulanacak destek programlarının finansmanı için İşsizlik Sigortası Fonu'nun 2025 yılı prim gelirlerinin %15'i aşmamak üzere kaynak aktarılacak. Aktarılan tutarlar genel bütçeye gelir yazılacak, gerekli ödenek eklemeleri Cumhurbaşkanı tarafından yapılacak. Bireysel emeklilik sisteminde işveren katkısı hariç olmak üzere katılımcıların yatırdığı katkı paylarının %30'u devlet katkısı olarak hesaplanacak. Cumhurbaşkanı bu oranı %50'ye çıkarma veya sıfıra indirme yetkisine sahip olacak. Torba kanunla getirilen düzenlemelerin büyük kısmı 1 Ocak 2026 itibariyle yürürlüğe girecek. Emeklilerden çalışanlara, BES katılımcılarından işverenlere kadar çok geniş bir kesimi etkileyen değişiklikler, sosyal güvenlik sisteminin finansal dengesini korumayı ve destek mekanizmalarını yeniden şekillendirmeyi amaçlıyor.